Alo. Hayır, gerçekten aramıyoruz. Bir yanlışlık olmuş. Bakın sizden önce de dört kişi aradı. Tamam, iyi günler, iyi günler. Bu ne ya?
Hoş geldin kız. Arayan soran var mı?
Bir dakika, siz mi astınız?
Evet.
İyi de Feridun amca ben eleman aramıyorum.
Ha, aramıyorsun da böyle gözlerin ördek gözü gibi olmuş. Buraya bir adam lazım. Bu ilanı buraya astıktan sonra ta Hisar'a kadar astım bir de.
Belli, susmadı sabahtan beri.
E işte onların üstünden bir tanesini seçersin.
Nasıl seçeceğim?
Arayanlara dersin ki, Girit ezmesi yapan kim varsa gelsin. Zaten ben onun ucundan böyle çataldan alayım ne olduğunu anlarım. Girit ezmesini yapan her mezeyi de yapar zaten. Hadi yürü.
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Bunun bir hikayesi var değil mi? Yengemiz mi?
Yok be, ondan daha eski bir şey zaten bu. Neyse karıştırma hadi ya hadi.
Vay vay. Aa. Alo? Evet. Arıyoruz eleman. E, tamam o zaman bir Girit ezmenizi yiyelim.
Ya Allah'ım.
Şunu bir tartabilir misiniz acaba?
Tabii.
Eyla merhaba.
Merhaba Yağmurcuğum, nasılsın?
İyi, markete falan çıktım ben de. Sen ne yapıyorsun?
İyi, birimdeyim ben.
Kötü bir şey mi oldu? Sesin üzgün gibi geliyor.
İyi, yok canım, yorgunum.
Ha. Ya ben senden bir şey rica edecektim de.
Et tabii. Barca'nın telefonundan bir şey çıktı mı?
Ya M K C ile yemek yiyeceğim de Kaan'ı sana bıraksam olur mu diyecektim ama yorgunum falan diyorsun. Boş ver.
Yok yani benimki kafa yorgunluğu. Bırak tabii, seve seve. Zaten aranızı ben bozdum, en azından bir şey yapabilmiş olurum.
Tamam, çok sağ ol.
Geliyorum. Ee, Yağmurcuğum benim kapatmam lazım. Ben akşam uğrar Kaan'ı alırım, tamam. Görüşürüz, bay bay. Haber var mı?
Yok.
Ne demek yok ya? Zaten sen bize nasıl haber vermezsin ben onu anlamıyorum.
Onu siz mi korudunuz mahkemede? At izi it izine ne çabuk karıştı böyle.
Senin hayatında bundan sonra Tayfun diye bir isim yok. Benim canımı sıkma.
Vallahi benim canım yeteri kadar yandı. Bundan sonra kimin canı sıkılmış sıkılmamış benim pek umurumda değil.
Diklik yapma lan.
Ne döndüğünü anlatmadığınız sürece beni burada hapis tutun. Aksi takdirde salarsanız ben o herifin yine peşine düşerim.
Kişisel husumetim var, olmaz. Ayların emeğini çöpe attın zaten.
Herif polis katili. Neden çıkmasına müsaade ettiniz? Büyük bir yapılanmanın parçası olduğu için.
Neler biliyorsun anlat.
Önce siz, sonra ben. Eğer söylediklerim işine yaramazsa operasyon bitene kadar beni burada tutun.
Üstünden önemli miktarda para akışı gerçekleştiriyorlardı. Yapılanmanın başını bulmak için onu dışarıda tutup izlememiz gerekiyordu.
İçeride beni kim etkisiz hale getirdi?
İstihbarattan bir arkadaş.
Tayfun'un yanına birini mi soktunuz?
Sokmuştuk. Senin sayende artık devre dışı kaldı. İçine ettin her şeyi. Şimdi senin yüzünden kim bilir kaç insan zarar görecek.
Beni bayıltıp o mu çıkarttı?
Seni iz bırakmadan taşımak için Tayfun'un izini kaybetti. Allah'tan teşkilatta senin gibi hıyar olmayan profesyoneller de var. Temizlediğin adamları da yok etti. Öyle çıktı. Eğer fark edilseydin, Tayfun'un tepesindekiler Tayfun'u devre dışı bırakırdı.
Şimdi benim yüzümden elinizde bir şey kalmadı.
Kına yak.
Tayfun'un taşıdığı paraların nereye götürüldüğünü biliyorum.
Nasıl?
Mekana girerken deşifre olma ihtimaline karşı zırhlı araca takip cihazı koydum.
Araç nerede söyle.
Beni de operasyona dahil edin.
Pazarlık mı yapıyorsun sen?
Üstümden görev talep ediyorum.
Reddedildi.
Tayfun'la işiniz bittikten sonra onu salacaksınız, bunu biliyorum.
Lan oğlum Tayfun kim? Bir maşa. Onu almak için açığa mı çıkalım?
Çıkalım. Paralar ortalığa döküldüğüne göre el değiştirecektir. Tayfun paraları kime teslim edecek? İzin verin onları bulayım. Tayfun'u alayım.
Tayfun'u alacaksın. Gözümüzün içine baka baka gırtlağını sıkacaksın adamına.
Tayfun'u burada tutalım. Operasyon bitene kadar. Bittikten sonra da mahkemeye çıkartalım, neyse olsun. Kılına dokunmayacağım. Vallahi Müsteşar Bey, ister beni burada hapis tutun, isterseniz de görevden atın. Ama ben M K C'ye bunu yapanı bulurum.
Tayfun'u bulacaksın. Parayı kime teslim ediyorsa öğreneceksin. Müdahale etmeyeceksin. Biz destek göndereceğiz. Bana bak. Bu operasyon çökerse her koşulda senden bilirim. Yakarım sicilini. Bir daha A V M kapısında güvenlik işi bulamazsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.